Bu sefer İstanbul'un dışında bir yolculuk yapmak istiyorum. Buradan yola çıkacağım ve Türkiye'nin güzel birkaç noktasına uğramak istiyorum. Hem bir oksijen hava değişimi hem de Dacia Duster'ı biraz daha yakından tanımama imkan verecek diye düşünüyorum. Yolculuğa başlayalım. Otomobil dünyasında müşteriler arasında, tüketiciler arasında S U V araçlara büyük bir ilgi var. Araçların yerden yüksek olması, böyle hafta sonlarında sportif aktivitelere imkan vermesi, daha esnek olmaları, kullanışlı olmaları insanların bu tip araçlara yönelmesini sağlıyor. Şimdi S U V segmenti, yani eski zamanlarda insanların aklında işte off-road yapmak, dağa çıkmak, araziye çıkmak gibi bir algı oluşturuyordu. Oysa bugün çoğunlukla insanlar şehirde yaşayan insanlar, işte hobileri olanlar, küçük çekirdek aileler bu tip araçları tercih ediyor. Fakat ilk algısında bu tip otomobiller çok pahalıydı. Yani böyle bugün de hala pahalı. Yani off-road özelliği olan S U V araçlar belli markalarda, hele premium markalara gitmeye kalkarsanız bunların fiyatları böyle milyon T L'ler mertebesinde. Şimdi tabii marifet bunu iyi fiyata sunabilmek, insanların erişebileceği rakamlarla satışa çıkarabilmek. Renault grubu bünyesindeki Dacia bunu başardı. Yıllardır işte bu arkamda görmüş olduğunuz Dacia Duster gerek Türkiye pazarında gerekse küresel pazarlarda çok önemli bir başarı hikayesi ortaya koydu. iki milyon adet sattı. iki milyon adet. Türkiye'de de yaklaşık yüz elli bin adetlik bir satış rakamından bahsedebiliriz. Dacia markası Renault grubu içinde yükseliyor. Ben bu başarıyı Volkswagen grubunda Seat ve Skoda'nın performansına da biraz benzetiyorum. Onlar da e, teknolojik destek aldıktan sonra gerek motor konusunda gerekse diğer alanlarda, komponentler konusunda bambaşka birer markaya dönüştüler. Yani eğer e, Skoda veya Çeklerin e, söylediği şekliyle söylersek Skoda markası bir Çek markası olarak kalsaydı bugün bu başarıyı elde edemeyebilirdi. Aynı şekilde Seat bir İspanyol markası olarak yoluna devam etseydi yakalayamayabilirdi. E, Dacia da bir Rumen markası olarak bunu başaramayabilirdi. Fakat ittifaklar bünyesine katıldıkları zaman bu teknolojik işbirliği, platform ortaklığı, bunlar bu daha küçük markaların lehine bir durum ortaya koyuyor. Gerçekten otomotiv dünyasında böyle ilginç bir döneme tanıklık ediyoruz.
Yenilenen Dacia Duster'la birlikte yüz elli beygirlik motor seçeneği sunulmakta. Ayrıca E D C otomatik şanzıman var. Dacia Duster'ın bagaj hacmi sınıfı ortalamalarında yaklaşık dört yüz yetmiş sekiz desimetre küp bir alan sunuyor. Ayrıca koltukları yatırmak mümkün.
C sütunu bence şık. Şuradan itibaren bakıldığı zaman şu çıtalarla birlikte bu bölüm gayet iyi görünüyor. Alaşım jantının yeni tasarımıyla birlikte bu fiyata çok iyi araç.
Bir, bir S U V aracın kapasitesini ve ortaya koyduğu performansı gösteren önemli kriterler arasında yaklaşma ve ayrılma açıları var. Aslında kendi sınıfının en iyi değerlerine sahip bakıldığı zaman böyle bir çok ağır bir off-road aracı gibi düşünmeyin. Ama özellikle dört çarpı dört versiyonu kullandığınızda bozuk yollarda, yani böyle dağ tepe hiç de fena olmayan bir performansla beklentileri karşılayacak bir araç. Zaten çok ağır bir off-road'a girdiğiniz zaman orada çok özel donanımlara sahip olmak lazım. Hem aracın kapasitesi hem de insanın kapasitesi çok önemli. Çünkü bu ancak eğitimle, yol bilgisiyle, arazi bilgisiyle hangi şartlarda hangi kullanım özelliklerine sahip olduğunu bilmenizle de ilgili bir şey. Yani size en iyi aracı da verseler bir off-road şartlarında birçok yanlışa ve bir kazaya sebebiyet verebilirsiniz. O nedenle birinci şart insanın ne yaptığını, ne yapmayacağını bilmesi, kendi kapasitesini tanıması. Tabii en az onun kadar önemli bir şey de aracın donanımı, özelliklerini bilmek, kullanım amacına uygun bir şekilde hareket etmek. Bütün bunları düşündüğümde ben Dacia Duster'ın bir optimum performansı ortaya koyduğunu düşünüyorum. Beklentileri karşılayan bir araç olduğunu değerlendiriyorum. Uzun yıllardır zaten elde ettiği satış başarısı ve bu adetler bunu gösteriyor. Tabii burada aslında en önemli faktör aracın ulaşılabilir satış fiyatı. Rakiplerle mukayese edildiği zaman gerçekten şimdi son vergi düzenlemesinin getirdiği avantajla ulaşılabilir bir rakama erişti. Dacia Duster'ın Türkiye'deki satış fiyatı düz vites, manuel vitesli model için yüz doksan dokuz bin T L'den başlıyor.
Yeniliklerden biri alaşım jant tasarım özelliklerine bakarsanız Y şeklinde. Çok şık. on yedi inçlik bir e, ebatta, büyüklükte. Şu koruma alanları da çamurluğun hemen yanında hem görsel açıdan hem de kullanım açısından iyi görünüyor. Buraya bir darbe geldiği zaman bunu böyle kolaylıkla çıkarıp değiştirmek mümkün. Yine aynada farklı bir renk kullanılmış. Otomobili güzelleştiren küçük tasarım detayları bunlar. Yani böyle küçük dokunuşlarla daha dikkat çekici bir tasarım yapmak mümkün. Mesela bu gövde renginde olsaydı, bu da gövde renginde olsaydı, bu burada olmasaydı daha çıplak, daha az cazip bir araç olabilirdi. Ama tasarımcılar bunlara dikkat ediyorlar ve burada küçük dokunuşlarla bir fark yaratmaya çalışıyorlar. Bakın alaşım jant, daha sade ve standart bir jant olsaydı bu araç bu kadar çekici olmayabilirdi. Aynı şekilde içeride de direksiyon tasarımında, koltuk tasarımında ve kullanılan diğer malzemelerde de bu dikkat edilen bir unsur.